Tedirgin
Sırayla değiştiriyorsunuz ya.
Sakin geliyor ya.
Aşağıya düştü.
Sen de bineceksin. Bekle bekle. Ha? Yani. Yok, kucağına da olmaz.
Midilli yok mu ki?
Bilmiyorum.
Mesela de oradaki şey yani. Ben de çıkarım. Bu da ölsün.
Şeyi binecek şimdi soralım.
Bindirelim, geri indirelim.
Bir, bir küçükler daha var.
Ayağını koy üzengiye.
Ya senle beraber.
Harika.
Biri inince küçük at varsa sana ona bindir.
Hangisinin adı? Siyah şey kahverengi beyazın adı Yağmur, öbürünün adı Babacık.
Tutuyorlar genelde ya da annesi tutsun diyorlar. Orada yabancı ile binmek istemiyorsa diyerekten seyis atı çekiyor annesi tutaraktan. Geçen benimkiler öyle oldu küçüklerde.
Şortla da giy, binebilirsin, bir şey olmaz. Midilli varsa. Tamam bekle, midilli varsa sana. Ne yapıyorsun? Dişlerin oldu senin ya.
Büyük at daha yavaş gidiyor. Küçük olan daha hızlı.
Şeker mi seviyorsun sen çok?
Küçük olan biraz şey daha. Büyük olan uysal da. Daha uysal büyük olan.
Dişçiden çıkmayacaksın desene. Canın çok yanacak dişçide,
Yok, ikisi de uysal.
Az önce geldiğimizde şey seyis üzerindeyken bayağı bir sırtını tep tepiniyordu.
haberin olsun. İnebilir.
Büyük olan, küçük olan tepiniyordu biraz önce.
Gel seni seni gel siyah beyaza bindireyim.
Metin.
Gel. Koş. Git abinin yanına.
Kasma kendini, serbest bırak. Kasmana gerek yok, rahat ol.
Arada iki tane bindir, bir tanesi kaldı. Bekleyeceksin, dur.
O çok kısa geldi. <laughs> Uzun geldi. Bacaklar kısacık kaldı.
Pembe kask vardı bir tane. Nerede?
Orada.
Ha, içeride de vardı bir tane.
Metin.
Hemen şurada olması lazım. Solda koyu pembe.
Altta, en altta. Yok, sana küçük olur o. Küçükler için o pembe. O çok minik. Baksana ince sana küçük olur o.
Yiyecek mi minik kask?
Ama çok fazla ses yaparsanız atlar ürküyor.
Herkes binecek, acele etmeye gerek yok.
Küçükken
Ne dedim ben?
Kere eşeğe binmiştik. Benim at maceram var.
Gel bakalım, sizden bir tane büyük alayım ben. Çocuklar.
Ben göreve
Bilmiyorum, soralım.
Sizden bir tane büyük alayım ben.
başladığım yerde köyde çalışıyorum. Mart gibi hava böyle hafif sıcak gibi öğrencilere sürekli yatılı öğrencilerimiz de vardı.
Aşkım iki tane okul var. Onlar da dört kişiler. İki tane size bindirip bir tane onlara bindiriyorum.
Köyden olan öğrencilerimiz de.
Aradan onları da çıkartıyorum.
Köylü olan öğrenciler at getirdiler.
Hepiniz bineceksiniz, merak etmeyin.
Eğerini falan takmışlar öyle neyse. Nasıl bindim hatırlamıyorum. Rakipte tek çalıştım, zor bindim ata.
Acele et.
Ben mi bindiğimde ben nasıl, sen bir cesaret cesareti hatta.
Nasıl? Çok kastın kendini, rahat bırak. Bak Metin'e çok rahat gidiyor valla.
Ata bindik. At bir hızlandı, durduramıyorum. Çekiyorum durmuyor. Allah önümüzde de evin duvarı var koskocaman.
Çok rahat valla.
Gidiyoruz duvara bodoslama.
Metin çok rahat şu an.
Aha dedim ben duvarların üstünden atlayıp geri gidiyoruz.
Çok rahat. Masal çok kastı kendini.
<laughs> Durmuyor. At durduramıyorum. Halbuki şey olurmuş, uzun süre kapalı kaldıkları zaman atlar delirirmiş, dışarıya o ışığa çıktıkları anda delirirlermiş ilk etapta. Neyse ben bindim, duvara yaklaştım. At durdu da oh dedim.
Niye kastın kendini?
Korkutucu sarsıyor kendini.
Atladı.
Anne ben gidebilir miyim?
Atladı atladı. Sadece at beni kaçırdı.
Metin'e bak ne kadar rahat biniyor.
O Metin mi?
Metin <laughs> çok rahat.
Bu kadar.
Sanki sürekli at biniyormuş gibi ne kadar rahat.
O zaman işte cahil cesareti nasıl yaptık bilmiyorum.
Çok rahat.
Anne ben gidebilir miyim?
Gelişe bak Allah'ım. Babasının oğlu.
Babacık. Şunun ismi de Yağmur.
Hmm, vallahi çok rahat. Ne yapalım, bunu at şeyine mi gönderelim?
Şimdi yapar mıydın? Yok. Ya asla.
İniyor mu?
Bir de çocuklardan istiyorum. Çocuklar evde var.